Dünyanın en acı cipsini deniyoruz.
iki milyon Scoville.
Aa, şey mezar taşı olarak mı tasarlamışlar?
Zaten mezar taşı olarak tasarlamış.
Ha.
Adam diyor ki buradan diyor ben senin ananı avradını diyor. <laughs> Ağlatacağım diyor yani.
Bir bak bir de şuradan.
Sülalen ağlayacak diyor. Bunun diyor sonunda diyor sen diyor ağzınla diyor tır çekersin diyor.
Hoppa. Bok da çıkabilir. Şu mu cips? Aa, dövme. Şimdi buraya bir tane içinden dövme çıktı. Bir de bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu da yapışkan herhalde. Sticker gibi bir şey.
Bu büyük ihtimalle sticker gibi bir şeydir.
Aynısını dedim.
Rozet gibi taşıyacağız bunu biz en acı cipsini yedik diye.
Evet, anamızı ağladıktan sonra sticker yapıştırın diyor. Ondan sonra burada İngilizce yazıyor, ben onu anlamıyorum. İleride de anlıyormuş gibi yapıyor. O da anlamıyor.
Bak diyor ki eldiveni tak diyor, paketi aç diyor. Sonra da bunda ne de bilmiyorum, beş dakika bir şey yemeden içmeden durabilir misin gibi bir şey söylüyor herhalde.
Bir şey söyleyeyim mi? Zehir kokuyor. İlk defa zehir kokusu aldım. Cips buymuş kanka. Şöyle. üç, iki, bir.
Çok yeme, çok yiyorsun. Hmm.
Abi dudağım uçtu. Ananı
Çok para verdik, bunu da yiyelim.
Ben yemem.
<laughs> Salyan ürettikçe salya daha da acıyor.
Ah. Oh. Dudağım kurudu.
Aşkım dudağını niye değdirdin ki?
Değdirmedim.
Ne yaptın?
Öyle hissediyor. Yorumumu yapayım.
O perişan olduğuna daha ne yorum yapacaksın acaba?
Abi çok saçma bir acılığı var. Dilim şişmiş gibi, dudaklarım kuruluk hissiyatı yarattı.
Adam öldü ama.
Ama dehşet acı. Gerçekten dehşet acı.
Yani hangi arzun talebi olduğunu anlayamadığım bir ürün oldu. Bilmem, heyecan arayanlar için herhalde. Bu kadar. <laughs>